Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir şekerleme tarifimiz var. Fındık şekerlemesinin yapımını paylaşacağız. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. Bir kase fındık, bir çay bardağı toz şeker ve bir çay bardağı su. Fındık şekerlemesi için gerekli malzemeleri öğrendik. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok az, yapımı da oldukça kolay. Şimdi hemen yapımına geçelim. Tavayı ateşe yerleştirdik. Şekerimizi bırakıyoruz. Üzerine suyumuzu da ekliyoruz. Kıvam alana kadar pişecek. Arada bir karıştırırız ama çok değil. Şerbetimiz kıvam almaya başladı. Bu aşamada artık fındıklarımızı atıyoruz. Zaten hiçbir şekilde şerbet kalmayacak. Pişe pişe ve yapışmaya başlayacak. O zaman oldu demektir. Şekerlememizin olmasına çok az kaldı. Bakın tavaya tekrar yapışmaya başladı. Bu artık olmuş demektir. Ateşi kapatalım. Fındık şekerlememiz tavanın içinde soğudu. Şimdi şöyle bir tabağa aktardık ve afiyetle yiyeceğiz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde yapımı oldukça kolay bir şekerleme tarifi paylaştık. Fındık şekerlemesinin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.